Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlere asla vazgeçemeyeceğiniz, kahvaltılarınızın vazgeçilmezi olacak çok güzel bir tarif veriyorum. Tarifimize bir yemek kaşığı kadar tereyağını tavada eriterek başlayalım. Eriyen yağımıza doğradığımız bir baş sarımsağı ekleyelim ve sarımsaklarımızı kızartmaya başlayalım. Hiç korkmayın çünkü bu tarifte sarımsağın kokusu olmuyor. Ağzınızda kokusu kalmıyor. Bu yüzden gönül rahatlığıyla yiyebiliyorsunuz. Sarımsaklarımızın iyice kızarması lazım. Çünkü yumurtayı yerken ağzımızda kıtır kıtır değil de böyle hafif kremsi bir tat olması lazım. Sarımsaklarımız bir tarafta kızarırken biz de bir kaseye 2 tane yumurtayı kıralım. Üstüne tuz ekleyip yumurtalarımızı çırpmaya başlayalım. Eğer istiyorsanız yumurtayı çırparken içine biraz kaşar peyniri rendeleyebilirsiniz. Evet, sarımsaklarımız güzelce pişti. Artık yumurtamızı dökebiliriz. Yumurtayı pişirirken çok hırpalamadan ve çok kurutmadan pişirmemiz gerekiyor. Eminim ki bu tarifi çok seveceksiniz. Çünkü bizim kahvaltılarımızın vazgeçilmezi oldu bu tarif. Ve işte hazır. Artık servis edebilirsiniz. Şunun güzelliğine bir bakar mısınız? Yemek için sabırsızlanıyorum. Asla korkmayın sarımsaktan çünkü gerçekten sarımsağın ne kokusu oluyor içinde ne de ağır bir tadı oluyor yumurtanın. Eğer bu tarifi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Deneyenler yorumlara yazabilir. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.